Merhaba arkadaşlar, tam olarak burada kalmıştık. NightyTale'ın oyun odasına hoş geldiniz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz Pac-Man'e ikinci bölümdeyiz. Evet, ben de heyecanlıyım aslında. Hani yoldaydım vesaire, kendi evime geri döndüm. Hani devam etmek için can atıyordum ve nihayet devam ediyoruz. Evet, bu kısmı bitirmeye son iki bölümümüz kaldı. Sonra diğer tarafa geçeceğiz. İnşallah bu videoda bu iki bölümü bitireceğiz sıkıntı çıkmadan. Hadi bakalım neler olacak burada. Cidden merak ediyorum. Oo. Korsanlar devam ediyor arkadaşlar. Geçen videoda biraz sesi yanlış ayarlamışım. İlk defa çekiyorum böyle bir, bu tarz bir video. O yüzden kusura bakmayın. Çok fazla yani kendim kendim izlerken de sesim zorlandı. Biraz halletmeye çalıştım ama oldu. En, en fazla o kadar oldu. Hop muz. Aa, toplar. Niye? Arkadaşlar korsan yemeği özlemiştik. Hadi hemen korsan yiyelim. Tı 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 tı. Bu kadar aç bir karakter ya. Gerçekten aç bir karakter Pac-Man. Evet şimdi aşağı, evet muz. Ya kardeş sıkıntı yapma. Biliriz. Hadi ama. Aa P. E zaten nasıl alacak tek tek muzu? Hop checkpoint. Burada bir çan var. Elmam yok. Oo, oo, oo. İşler kızıştı ya. Bir bölüm değil bu kadar zorlaştı mı işler? Bu ne? Avokado mu ne bu? Mango mu? Bilmiyorum gerçekten. Orada uçmadan önce şuraya bir elma bulalım ya. Elma, elma neredesin? Bence sen elmasın. Aa, mango. Kaç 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 kaç. Hoppa. Ya mango kardeş. O bir tuş. Hop elma. Direkt elmayı versen olmaz mıydı kardeş ya? Niye böyle uğraştırıyorsun? Hmm. Sadece elma almak için mango aldık yani. Meyveception oldu.
Yani şuradaki şunu bırakıyor mu? Bırak. Hadi bakalım. Dön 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 anacım. Dön anacım. Nam nam nam. Ama iyi gömdük. Ama iyi gömdük. Vallahi iyi gömdük. Niye canımız az ya? Nerede hasar yedik biz? Hiç hatırlamıyorum. Vurulduk mu acaba buna? Vurulmadık da. Hadi bakalım. Hmm, hoppa. Kırsak mı bunu? Kıralım o zaman. Az daha kırmayacaktım ha. Neyse burası aşağı düşüyor büyük ihtimalle. Ve büyük ihtimalle muz da lazım olacak. Hadi bakalım. <laughs> Lazım oldu. Hayaleti neyle yiyeceğiz ki biz? Ah. E görünmedi. Video bug'ı. Görürsün sen. Ya ha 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 ha. Şimdi görünmeyen kim bakalım? Arkadaşlar ciddi anlamda böyle cidden eğleniyorum ya. Eski oyunları cidden çok seviyorum. Ve gerçekten çok kaliteli yeni yapımlar ortaya çıkıyor yeni oyunlarla birlikte ama yani bu tadı bulamıyorum yeni oyunlarda. Çünkü gerçekten oyun oynuyormuş hissini yaratıyor. Hani yeni oyunlarda daha çok şey var. Nasıl desem. Hani gerçekçilik çok planda olduğu için böyle oyun oynama hevesi olmuyor insan ama gerçekten bunu oynarken mesela oyun oynadığını biliyorsun. Şu an oyun oynuyorum. No fake. Hızlı mı gidiyoruz ya bu bölümde bayağı? Ama bayağı çabuk bulduk gibi geldi pek harflerini. Bak öyle artistlik yapayım derken. Hop. Can, can, can ver. Oh. Aha. Labirentimiz burada. Demek ki buradan devam edeceğiz. Haha. İşte bunu arıyordum. Ne oldu lan? Abi şu tatlılığa bakar mısınız ya? Aileni kaçırdılar. İşkence yapıyorlar belki de. Ne bu mutluluk? Bu kadar mutlu nasıl olabilirsin? Niye elmam yok? İçeride M var.
Kardeş bana elma bul. Yine pekiz adam değiliz ya. Bunlardan elma çıkacak. Elma, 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 elma. Oo, bu da olur. Hmm. Belki labirentin içinde elma bulabiliriz. Hadi bakalım. Erken girdik labirente. İlk bölümü çekerken zor bulmuştum. Bakalım. İnşallah yakalamam. Hatırlıyorum çünkü ben küçükken normal, yani ilk bölüm biraz kolay yaptık gibi oldu labirenti ama hani ciddi anlamda yapamazdım. O buralar çok sıkışkan bu bölüm zor. Hatırlıyorum çünkü böyle anneme falan verirdim al yap diye. O da hani ya- yapamayınca kalırdı. Genelde buralarda ölürdük. Bir de hatırladığım kadarıyla ölünce kalıyor yani. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir işte böyle. Az sıkıştık sıkıştık. Aman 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 aman. Gitgide zekileşiyorlar. Gitgide zekileşiyorlar. Köşe bulmam lazım. Köşe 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 köşe. Nasıl sıkışacağız orada? Sıkışacağız, sıkışma sıkışma. Okey. Şimdi kimin sırası arkadaş? Uuu, biraz daha sıkışıyordum. Sıkışıyorum. Arkadaşlar canım gidiyormuş. Ölmedik. Allah'tan ölmedik. Ay ya, sıkışıyor sıkışıyor sıkışıyor. Ne sıkıştırdılar be. İyi, ölmememiz iyi. Ölmememiz gayet iyi. Avokado. Elma bulmadık. Nerede elma? Elma arayayım mı burada? Sanmıyorum ama yoksa yoktur yani. Değil mi? Ben aldım ama aklıma elmayı burada bulabileceğimiz aklıma geliyordu ama bulamadık. İlginç. Hmm, yukarıda var mıydı? Bir daha baksak mı? Hmm, elmas kapısı orada zaten. Ha, buradaymış elma kapı.
Hop. Beceriksizim ya. Siz oynayacaksanız benim gibi olmayın. Burada mı? Şans eseri bulmak yani. Başka bir şey değil bu. Az daha bırakıp gidecektik elime yok diye. Hop. Ve adam olamayacaktık. Tek olacaktık ama adam olamayacaktık arkadaşlar. Adam olmak önemli. Bu devirde önemli. Benim polise. Bir can daha güzel oldu. Ups. Ups. Bok oldu. Oo, ilk ölüşümüz evet bu videoda yaşadık. Böyle acı verici. Yapıyoruz, ağlıyoruz. Pac-Man'i ilk defa bu kadar üzgün görüyoruz arkadaşlar ya. Vallahi burada gidiyoruz ama bir şey kaçırdıysak dönmek vallahi imkansız şu an. Biraz aceleci davrandım. Aa, işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Hani bu çok, çokça öleceğiz, canlar önemli diye ya. Üç kere öldük, var mı arda arda hem de. Hiç ölmezdik ya. Aa, sıçacağım ağzına. Pardon. Ama yerimde olsanız siz de hani az bile küfrettim ha. Peki benim salaklığım. Ya bunu yapmak varken adamın ağasını da aldık.
Can kaybettik ama. Siz bir de onu görün ha. Siz bir de onu görün. Bu ne? Yanıyor. Oo. İyiymiş. Öğrenmiş oldum. Muz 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 muz. Kendimi Afrika ülkesinde gibi hissettim. Şuraya alalım. Oo, orada kutu var. O kutuda büyük ihtimalle ne var? O kutu değerli. Ah. Arkadaşlar cidden zor ya her şeyi toplamak. Pac-Man özel bölümümüzü açtık. Ee? Ölme anam ölme ölme. Ne öldük be. Ne öldük be. Ne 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 çektik ya. Ne çektin be Pac-Man? Karını kızını kaçırdılar diye ne çektin be? Hainler ya. Alamadım. Eee almayacağım. Yeter. Bir can da olmaya dersin. Bir can alacağız diye üç yüz can verdik. Yazık değil mi şu sarışın sevimli şeye ya? Sevimli şeye yazık değil mi ya? Oh, wow, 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 wow. Şu mutluluğu görün istiyorum. Neredesiniz hayalet kar derken çıktı. Tam ama hayalet çıkacak bir yerdi yani. Resmen. Aman düşerim ben buradan ya. Grafik bug'ı oluşuyor. Bak. Yeah. İşte breakdown. Hmm. Çok güzel. Ee şimdi? Ah anahtar. Ha? Ah. Evcil hayvan mı bu? Ne bu? Bebek mi? Çok mu bebek? Tokman.
Tokmen'i kurtardık. Ve güzel bir espri vardı. Tokmen'in ellerini tuttuğum zaman tarzı bir espri ve hani şöyle bir şey var ki Tokmen'in elleri yoktu arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Dikkat ettiyseniz bir geri alın bakın, elleri yok. Biz de koştuk, biz de ısındık Pac-Man'le birlikte, çok iyi gidiyoruz. Ha, özel bölüm. Aynısı mı? Aynısı valla. Bu sefer buradakine gideceğim. Bak çıktı. Aa çıktık. Tamam, bu sefer çıktık. Abi kutuda. Bence gayet bu diğerine göre, diğer bölüme göre çok daha iyi yaptık arkadaşlar. on dört on beş can. İyi, iyi. Çok kaybettik ama fazlasını da kazanmışız. Sevdim. İyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Tamam, bunun üzerine kaydediyoruz. Anahtarımızı böylelikle, eğer demek ki o anahtarı almamış olsaydık olacaktı. Hemen videoda çok uzun tutmak istemeden, istemediğim için hemen diğer bölüme de geçiyorum. Bu adayı bitirelim birlikte. Hop. Ne oldu? Açıldı. Hemen giriyorum. Vakit kaybetmek yok. Zorla bölümler dediğim gibi hani daha oyun yeni başladığımızı düşünürsek diğer bölümlerin ne kadar zorlaşacağını tahmin edebilirsiniz ya. Oo, boss boss boss. Engelli koşu mu yapıyoruz anasını satayım ya? Abi tipe bak. Arkadaşlar hayalet gemi diye bizi yıllarca yemişler yani. O hayalet gemi bu. Bir de hayalet gemi abi baksana. Casper gemi. Sevimli hayalet gemi. Ne bileyim buna isim takmak lazım. Ne desek? Buna bir isim verelim. Hmm. Anladığım kadarıyla geri sektireceğiz.
Oo. Çok tipsiz ya, şu tipe bak. Allah'ım şu tipe bak. Hoppa. Küt vurduk vurduk vurduk. Canını yaktım. Canını yakıyoruz. Ne oldu? Hiçbir zarar gelmiyor mu ya? Böyle Tamam. Elma. Arkadaşlar cidden şey durum ha. Biz vuruyoruz. Dikiş atıyorlar. Ama o bize vursa toprak atacaklar üzerimize. İşte o durum. Abicim küçücük bir sarışın gemiyi nasıl yenerdi? İşte böyle. Abi şu mutluluğu görüyor musun? Bu abi bu. Pac-Man bu abicim bu. Bu ya. Bunu da seyrettik. Kısa bölümmüş. Bu, bu hoşuma gitti kısa bölüm olması. Bu şekilde böyle böyle şey şu, her bölüme olduğu kadar böyle iki iki bölüm koysak bence gayet yeterli. Güzel. Siz de hani kendi adıma düşünüyorum. Çok uzun görünce videoyu insan psikolojik olarak şey oluyor. Diyor ki aa diyor izlemeyeyim diyor. Şimdi o kadar vaktim yok diyor ama bitti. Burası bitti. Haydi bitişim, bitirişimizin şerefine ateşimizi de edelim. Aa bak kimi bulduk orada. Ateş etmiyor. Evet. Ateş et. Oo, bir daha edebiliyor musun? Bir daha, bir daha açacağım. Ateş edeceğiz. Gidelim be. Geri gelelim. Ateş edelim. Edemiyoruz. Kullandık birliği herhalde. Evet arkadaşlar. O zaman Tokmen'imizin yanına geçiyoruz. Evet. Neden zamanını boşa harcıyorsun? Daha fazla arkadaşımız bela içinde. Hadi onları alalım diyor ve gidiyor. Abi bir tane kapanış konuşması yapacaktık. Neyse. Onun yerine geçelim o zaman. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Videomuzu koşarak bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölüm için yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın lütfen. Ne dediğimi de bilmiyorum. Şu an heyecanlıyım. Çok iyi gidiyor bence Pac-Man. Ben eğleniyorum kendi adıma oyna, oynarken. İnşallah siz de izlerken eğlenirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.